Arkadaşlar, bugün sizlere televizyonlarda kanal araması nasıl yapabilirsiniz? Bunu sizlere bugün göstereceğim. Arkadaşlar, öncelikle menü tuşuna tıklıyorsunuz. Buradan yukarı gelip ayarlar kısmına geliyorsunuz. Buradan kanala tıklıyorsunuz. Buradan kanal kurulu modu uydu ve standart olacak. Daha sonrasında geri geliyoruz. Buradan kanallara geliyoruz. Buradan otomatik kanal aramaya tıklıyoruz. Buradan anten tipini seçiyoruz. Dixing 1'i seçiyoruz. Buradan TürkSat'ı seçiyoruz. İçerisine giriyoruz. Burada eğer sizde burada TürkSat yazmıyorsa herhangi birine tıklayın. Buradan uydu seçiminden TürkSat'ı seçin. Şu an seçtiğim için burada gözükmüyor. Zaten şu an TürkSat seçili. Buradan tarama modunu A yapın. Tarama türü tümü olacak. Havza alma türü tümü. Buradan aktarıcı 12380, sinyal kalitesi %100, sinyal seviyesi %1 veriyor. Eğer burada sizin sinyaliniz yoksa aktarıcıyı frekansı silelim. 12423 yapabilirsiniz. Eğer diğerinde gelmezse. Sembol oranı 30.000 olacak. Daha sonra Enter'a tıklıyoruz. Polarizasyon yatay olacak. Bunda da yine aynı seviye. Şu an kanalımızı arar. Geri geliyoruz. Bir kere geriye tıklıyoruz. Sonrakine tıklıyoruz. Buradan kanal aramaya başlıyor. Şu anda 773 tane kanal buldu. Şimdi geri, geri tuşuna basıyoruz. Tekrar geri tuşuna basıyoruz. Geri geri geliyoruz. Buradan TV'ye geliyoruz.
Çıktın. Önceki en büyük yalanı söyledin. Ben bilmiyorum ben yani.
Kanallarımızı buldu. Videomuz bu kadar. Videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayınız. Hoşça kalın.